Evet, herkese tekrar selamlar, iyi akşamlar. Bir haftadır yaklaşık yayın yapamıyoruz. Tekrar bir yayınımızı yapalım kısaca. Beklentilerimizi şöyle sizinle paylaşalım. Hemen çok fazla uzatmadan videomuzu sizinle paylaşalım. Şöyle hemen dolarla başlayalım. Tabii her zaman söylediğimiz gibi yatırım tavsiyesi değildir. Kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Yaptığımız hiçbir yorum, yaptığımız hiçbir analiz yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi yatırımından kendisi sorumludur. Kimse beni sorumlu tutamaz. Ben sadece burada analizimi yapıyorum ve işlemlerimi paylaşmaya çalışıyorum. Bunun dışında bunları yapıyorum diye de hiç kimse almak zorunda değil. Alıyorsanız kendi hesabınıza almalısınız. Satıyorsanız da siz bilirsiniz. Nereden alıp nereden satacağınıza kendiniz karar verin. Ben burada tabii ki önemli destek ve dirençleri veriyorum. Zaten her zaman verdiğim hedefler ve desteklerde şart koşuyorum. Şart ne diyoruz? Altına düştüğünde, verdiğimiz desteğin altına düştüğünde satılması gerekiyor. Ben şahsen satıyorum. Zararına da olsa satıyorum. Kar da etmiş olsam satıyorum. Çünkü benim için önemli seviyeler var. Bu seviyeler kırıldıktan sonra ben durmam. Daha önce de bunu da defalarca bazı hisselerde, bazı işlemlerde sizinle paylaştım diyelim ve devam edelim. Şimdi burada önce dolarla başlıyoruz. Dolar ne dedik? 40,5 TL hedefimiz vardı. Trend devam ediyor. Şu an 40,62 TL seviyesinde devam ediyor. Çok da her zaman söylediğimiz gibi dolarda analiz yapacak bir şey yok diye söylemiş olalım ve ons altında devam edelim. Şimdi ons altında beyazla gördüğünüz bir yükselen trendimiz vardı. Burası kırılmıştı aşağı doğru ve gelip şurada şöyle 3277'lere kadar geldi. Sonra tekrar yukarıya doğru gitti. Şimdi şu gördüğünüz beyazla yükselen trendimiz var. Burada bir pullback seviyesi var. Ters pullback dediğimiz olay gerçekleşmezse eğer, gerçekleşirse daha doğrusu, bakın şu an trend çizgisine değmiş. Hatta şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi trend çizgisine değmiş. Buradan bir satış gelebilir. Eğer satış gelirse şöyle tekrar 3220 dolarların altına düşerse burada altında, ons altında aşağı doğru hareket bekleyebiliriz. Bu da çünkü ters pullback yapmış olur ve şu beyazla gördüğünüz trend bitmiş olur diye söylemiş olalım. Hedefi de şurada, burası kırıldıktan sonra eğer şu beyaz çizginin tekrar üstüne çıkmazsa 3000 dolarlara kadar ons altının düşeceğini düşünüyoruz diye söylemiş olalım. Devam edelim. Hepsine kısa kısa değineceğim.
Gram altın, gram altında da şöyle bir yükselen trendimiz vardı. O trend şöyle altına sarktı. Şu an aynı ons altında olduğu gibi bir ters pullback dediğimiz olayı mı gerçekleştirecek veyahut da burayı kırıp yukarıya doğru mu gidecek? İzleyeceğiz. Tekrar ne dedik? 4300 TL seviyesi altına düşerse aynı ons altında olduğu gibi şöyle bir hareket beklenebilir. O da hedefimiz burası demiştik. Hedefimize baktığımızda 4100 TL seviyelerine kadar bir beklenti olabilir. Tekrar dediğim gibi şu yükselen trendin formasyonun altına düşerse ama tekrar yükselip şurada 4500 seviyesini yukarıya kırarsa 5000 TL hedefimiz var gram altında diye söylemiş olalım. Bitcoin'de bir düzeltme geldi. Burada ne demiştik size? Burada bir tobo formasyonumuz var ve bu tobo formasyonunun kırılmıştı. Daha sonra gelip tekrar şu tobo formasyonunun destek noktasına şöyle hemen şurayı kalınlaştıralım. Bir pullback yapar mı demiştik. Nitekim baktığımızda bir pullback yaptı buraya. Buranın üstünde kaldığı sürece şöyle yakınlaştıralım. Şöyle bir fake attı aşağı ama şu an pullback seviyesi güzel çalıştı. Buranın altına yani 112-113 bin dolar seviyesinin altına düşerse 110 bin dolar seviyesine kadar düşebilir ki burada da bir desteğimiz var. Ondan sonra 110 bin dolar seviyesinin altına düşerse bir miktar daha düşüş olabilir ama onun altına düşeceğini zannetmiyorum. Eğer bu teknik, daha doğrusu bu trend bitmemişse. Yukarıda da hedeflerimiz zaten belli. 123 bin dolar seviyesi var zirvesi. Daha sonra formasyon hedefi 134 bin, 140 bin ve 150 bin dolar. Şu gördüğümüz turkuazda formasyon olan formasyonun hedefi bu şekilde 110 bin dolar üstünde kaldığı sürece Bitcoin'de beklentimiz 150 bin dolar olacaktır. Daha sonrasına tekrar bakacağız. BIST 100 endeksine baktığımızda şöyle grafiğimizi açalım. Bahsettiğimiz şöyle bir yapı vardı beyazla gördüğünüz. Şuradan beri birkaç aydır bu trendi devam ediyor. Daha doğrusu bu çizdiğimiz çizgiyi aynı şekilde takip ediyor. Buraya gelip bir pullback yapar mı demiştik. Sadece burada hafif bir oynama oldu. Tam üstüne gelmedi ama baktığımızda bizim beklentimiz ortalama 9848'ler ama burada 9940'lar gelmiş. Bunun için de burayı gelmiş sayıyoruz. Daha sonra burada 10.300 ile 10.800 arasında bir gap'imiz vardı. Şu an o gap kapanmış. Şöyle günlük grafiğimi açtığımda daha net göreceksiniz. Zirvesine yaklaştı. Şöyle şu an 10.900'lerde 11.300'lerin üstüne attığında BIST 100 endeksi hedefimize doğru gidecektir. Hedefimiz neresiydi peki? 10.000, 12.000 daha doğrusu 890. Daha sonra da 14.000 seviyesine BIST 100 endeksi gidecektir diye söylemiş olalım. Formasyon hedefi en azından burası. Şimdi bizim bazı işlemlerimiz var. Bazı takip ettiğimiz hisseler var. Onları sizinle paylaşacağım. Tabii ki her zaman söylüyorum, artık anlamanız lazım. Bazı arkadaşlar anlamıyor ama yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. Ben burada ben bunları takip ediyorum. Belki alıyorum, belki almıyorum. Size de bunu söylemiyorum ki siz de almayın. Ama ben bu hisseleri takip ediyorum bir şekilde, ya alıyorum ya da almıyorum. Aldığımı söylemiyorum. Aldığımı söylemiyorum diye almadım değil. Analizini yapıyorum demek de aldığım anlamına gelmez ki siz de etkilenip almayın diye. Örneğin şimdi burada Peker'den bahsetmiştik. Hatta aylardır bahsediyoruz Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda. Şuralardaydı, yani şu yanılmıyorsam 0.90 seviyelerindeydi. Biz her zaman ne diyoruz? Uzun vadeli yatırım, uzun vadeli yatırım, uzun vadeli yatırım. Yapmasanız da en azından orta vadeli yapın ki bir şeyler kazanabilirsiniz. Burada geçmiş videolara bakarsanız Peker Gayrimenkul'de defalarca videosunu çektik. Bu ara şöyle bir yayına bakayım, bir sıkıntı var mı? Sıkıntı görünmüyor. Devam edelim. Şimdi ne dedik? Peker'de böyle bir formasyon çizmiştik. Tobo formasyonu 1 TL desteğimiz vardı. Üstünde kaldı. Sonra 3 TL hedefimiz vardı. Sonra pardon 2 TL, sonra 3 TL. Daha sonra da şu an 7.88 TL hedefi, şu gördüğünüz çanak hedefimiz var. Çok yükseldi. Bakın buradan alınmaz. Tutup da buradan alırsanız, alım yaparsanız böyle bir düşerse tekrar 3 TL'lere, 2 TL'lere düşerse perişan olursunuz. Ben burada analizini yaptığımda aylardır sizinle paylaşıyorum. Alsaydınız eğer ki almayın siz. Aldığınız, çünkü size iyilik yaramıyor. Bazı arkadaşlara iyilik yaramıyor. Bazıları teşekkür ediyor. Ya teşekkür yorumları çok daha fazla ama aranızda bazı kendini bilmezler var. Saçma sapan yorumlar yapıyor. Onları takmıyoruz tabii ama gene de bir açıklama yapalım. Bakın burada 1 TL'deyken şu an 5,5 TL'ye yaklaştı Peker Gayrimenkul. Siz tutup da buradan alırsanız aşağı düştükten sonra bu sefer beni suçlamaya başlayacaksınız. Onun için almayın, almayın, almayın. Daha sonra hedeflerimiz neresi? Bakın buradan satış gelirse tekrar 3.20 TL'ye kadar düşme ihtimali var. Ama bakın burada formasyonun ortasında giriş yapılmaz. Geldi. Bizim hedefimiz neresi? 7.88 TL. İlk hedefimiz. Daha doğrusu ikinci hedefimiz. Şu an oraya %50'lik bir marj var ama buradan almak dediğim gibi kesinlikle sıkıntılı olabilir. Onun için buradan alım yapılmaz. Buradan yavaş yavaş kar alınır. Eğer bir kar elde ettiyseniz alan arkadaşlar buradan yavaş yavaş kar almaya başlasa daha iyi olacaktır. Daha sonra bakın 7.88 TL çanak tamamlama ve çanak katlama hedefi olan 14.88 TL. Daha sonra da zaten yukarıda hedeflerimiz var. 32 TL uzun vade, çok daha uzun vadeli, hatta 50 TL'ye kadar beklentimiz var. Çünkü şurada geçmişte baktığımızda güzel bir hareket yapmıştı. Benzeri bir hareket yapacağını düşünüyoruz diye söylemiş olalım. Peker Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nda bu arada şurada hemen şurayı bir düzelteyim. Net görünmediği için şu şekilde şurayı büyütelim. Peker'de böyle. Daha sonra ne dedik? Hemen bakalım, kısa kısa listemize değinelim, takip listemize. Politeknik. Politeknik'te de tekrar altını çizeyim. Bakın burada ne demek istiyoruz? Burada bir destek var diyoruz değil mi? 5800'lerde bir destek var. Hatta 6000'di. Sonra buraya bir fake attı. 5800 TL'de bir destek var. Üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok demek. Ne demek? Altına düştüğü zaman, bu desteğin altına düştüğü zaman sıkıntı başlar demek. Siz şimdi buradan alırsanız altına düştükçe ha yükselecek ha yükselecek deyip de stop kullanmazsanız gidip de başkasını suçlamayın. Bakın burada da bizim ne dedik? 5900-6000 civarlarında, 6000 TL civarlarında Politeknik'te bizim bir desteğimiz var. Hatta şöyle görün. Şu şekilde büyüteyim. Şöyle haftalık grafiğimi de açayım daha net görün diye. Şu tobo formasyon çizgilerini de şöyle biraz daha kısalım. Buranın altına düşmediği sürece sıkıntı yok. İlk hedefimiz neresi demiştik? 8500 TL civarları. Söyledik, tekrar söyleyelim ama 5906 bizim için önemli bir destek. Buranın üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok. Altına düştüğünde sıkıntı başlar diye tekrar tekrar söylemiş olalım. Daha sonra 8500 ve 10.900, 12.000 TL seviyesi. Daha sonra Politeknik'te 27.600 TL seviyesi çanak tamamlama ve çanak katlama olan, hatta şurası 49.000 50.000 TL seviyesi. Tabii bunun biraz bölünme olursa bu rakamlar değişebilir. Rakamlar dediğim sadece fiyatı değişecektir bu arada. 50.000 TL hedefimiz var Politeknik'te diye söylemiş olalım. Devam edelim. Başka ne var?
Birçok hisse var ama birkaç tanesine değinelim. Bayrak'tan bahsetmiştik. Onun da videosunu yapmıştık. Bayrak'ta da 16.38 TL üstünde kaldığı sürece sıkıntı yok demiştik. Tekrar söyleyeyim, altına düşerse sıkıntı başlar demiş diyelim. Daha sonra şurada Politeknik'te yaklaşıyor hedefimize doğru. Tobo formasyonu tamamlama hedefi 33-35 TL civarları. Daha sonra tabi burada bir buraya geldikten sonra şu 35-36 TL seviyelerine geldikten sonra bayrak hissesi burada bir Tobo'nun sağ omuzunu yapmak için şu pembeyle gördüğünüz gibi bir hareket yapabilir. Ama gene de bunu yapmasa 36 TL üstüne atarsa çanak tamamlama hedefi 80 TL, çanak katlama TL hedefi 144 TL olarak karşımıza çıkıyor bayrak hissesinde. Daha sonra neyimiz vardı? Hemen bakalım. Boş frenimiz vardı. Bu arada arkadaşlar, gelen arkadaşlar bir beğeni atmayı unutmasın. Boş frende de ne dedik? Tekrar tekrar söyleyelim anlamayan arkadaşlar için 147 TL önemli destek. Yani 147 TL altına düşerse sıkıntı başlar. Onun için stop olmanız lazım. Satmanız lazım. Yani benim satmam lazım. Kendi adıma konuşayım. Altına düşerse ben satarım. Ama üstünde kaldığı sürece taşımaya devam ederim. Ta ki Tobo formasyon tamamlama hedefi. İstersem 220'den satarım. İsterse Tobo hedefi olan 289'dan satarım. İstersem de çanak tamamlama hedefi olan 345'ten ki büyük ihtimalle buradan satarım. Ha elimde varsa. Daha sonra çanak katlama hedefi olan 540 TL. Daha sonra da yukarıda 600 TL vesaire büyük ileride uzun vade için, uzun vade dediğimiz her zaman söylediğimiz gibi en az bir yıllık zaman dilimi demek. Uzun vade için başka beklentilerimiz var. Daha sonra nedir? Uzun süredir analizini yapmadığımız Dirit var. Diriliş Tekstil. Onda da sanki bir hareket olacak gibi. Diriliş Tekstil'de de zaten defalarca videosunu çektik. Şu an 19.83 TL, 80 TL ana desteğimiz var. Burası kırılırsa Diriliş Tekstil 12.50'ye kadar, 12.5'a kadar düşecektir. Fakat şurada bizim 28 TL civarlarında gördüğünüz gibi turkuazda gördüğünüz bir direncimiz var. Bu direnç kırıldığında şöyle bakalım 71 TL çanak tamamlama hedefimiz var. Şöyle hemen sizinle paylaşalım. Çanağımızı çizelim. Daha sonra şurada çanak tamamlama hedefi olan 123 TL Diriliş Tekstil'de beklentimiz olacak. Buraya çanağı tamamladıktan sonra satılır. Daha sonra çanağı kırarsa yukarıya doğru 123 TL'den tekrar kar alınabilir diye söylemiş olalım. Başka neyimiz var? Hemen şöyle bakalım.
Kızılbük bakalım ne yapmış o? Kızılbük Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı. Bir dakika bir su içeyim. Bu hissenin de analizini uzun zamandır yapıyoruz. Bayağı bir süründürdü açıkçası ama değeceğini düşünüyorum. Burada en son beyazla gördüğünüz bir tobo formasyonu oluşturmuştu. Daha sonra bu tobo formasyon hedefinin 13 TL olduğunu söylemiştik. Oraya geldi, satış yedi. Şu tobo formasyonuna güzel bir pullback yaptı. Şöyle geldi, pullback'ini yaptı. Şu an tekrar yukarıda. Yukarıya doğru gidip büyük ihtimalle şurayı 13 TL direncini de kırdı şu an. Hedefimiz neresi peki? Bu hisseyi de 4 TL civarlarında söylemiştik. Daha doğrusu analizini yapmaya başlamıştık. Ve hedefimiz 13 TL idi, geldi. Çok pardon. Daha sonra çanak tamamlama hedefimiz var 24 TL. Daha sonra çanak katlama hedefimiz var 44 TL. Daha sonra da yukarıda hedeflerimiz var ama gerek yok. Siz buralardan kar alsanız, daha doğrusu ben 24 TL'ye geldiğinde satacağım, bakacağım formasyon oluşturmasına göre 44 TL'ye de taşıya kadar da taşıyabilirim diye söylemiş olayım. Bu şekilde bu hisseleri takip ediyoruz. Daha çok var ama hepsini sizinle paylaşmıyorum. Bunları paylaştım. Dileyen alır, dileyen almaz, beni ilgilendirmez. Ama buraya aldıktan sonra, yanlış işlem yaptıktan sonra gelip de kimse saçma sapan yorumlar yapmasın. Onun için herkes, her zaman diyoruz ki herkes kendi yaptığı işlemden kendisi sorumlu. Yatırım tavsiyesi değil, yatırım tavsiyesi değil diye diye dilimizde tüy bitti. Ha madem bir güvenmiyor musunuz? Kendiniz gidin, kendiniz öğrenin bu işi, kendiniz yapın. Başkasına bel bağlamayın ama gene de soran arkadaşlarımıza, takip eden arkadaşlarımıza, kar ettikten sonra teşekkür eden arkadaşlarımıza her türlü yardımcı oluyoruz. Sordukları hisseleri de zaten paylaşıyoruz. Yorumlarını yapıp onlarla paylaşıyoruz. Şimdi videoyu bitireceğim ama eğer elinizde hisseler varsa lütfen onları video bittikten sonra yorum bölümüne yazın. Zaten biliyorsunuz artık hepsinin analizini yapıp sizinle paylaşıyorum. Arada gözden kaçırdığım oluyor. Onlar için de kusura bakmayın çünkü ben çok zamanımı ayırıyorum size. Eğer dediğim gibi sorarsanız, yazarsanız analizini yapıp sizinle paylaşacağım. Bu videoda hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi yoktur, olmayacaktır da. Söyleyeceklerim bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.